File çantalarımız çok beğenildi. Tabanı, tabandan yukarıya nasıl çıkacağımızı hepsini anlattık. Şimdi şu sap kısmını merak ediyorsunuz. O yüzden bir de sap kısmı içinde ufak bir tane bir video çekelim istedik. Şöyle yan tutayım. Önce bir sık iğneyle komple bir geçtik herhalde.
Lacivertli. Evet.
Ben bir arkandan doğru şöyle geçeyim.
Tamam.
Daha yakın bir şekilde çekeyim.
Hı hı.
Evet. Şimdi bir sıra komple sık iğne geçtikten sonra bir herhalde bir ayarlama yapıyorsun.
Evet, tabanımız kare taban. En son arttırdığımız noktadan şu üçlüden yukarıya doğru su yolumuzu takip edip her bir köşemizi işaretliyoruz. Dörtten.
Karşılıklı kare dört köşe işaretliyorsunuz.
Evet, evet.
Tamam.
Sıramızı ekledikten sonra bir zincir çekiyorum. Diğer köşeye kadar hepimizin bildiği sık iğne olarak devam ediyorum.
Evet, ben bunu tekrar edeyim. 4 numara tığla yaptık. Pamuk makrome kullandık. 250 gramlık 2 tane gitti. Ama bazen pamuk makremeler biraz daha kalın olabiliyor. O yüzden bir üçüncüden de yarım yumak kullanmak durumunda kalabiliyorsunuz. Bu boy gayet uygun geldi bize. Evet, köşeye kadar herhalde sık iğne yapıyorsun değil mi Fatoş abla?
Evet, bu şekilde köşeye kadar devam edeceğim.
Kimin bu?
İşaretimin olduğu yere kadar sık iğnemi örüyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 80, bir tık daha uzun isterseniz 85 tane zincir çekip
Şurada hangisini yaptığını gösterebilir misin?
şimdi burada şunu yaptım.
Nereye yaptığını?
Şimdi buradaki sık iğneyi yaptım.
Bir dakika, ben kaydırmışım, özür dilerim sana bakarken.
Sık iğneyi yaptım.
Tamam.
Şimdi 85 zincir çekeceğim.
Tamam. Orayı çekiyorsun.
Bu kenara atlayıp buraya bağlayacağım. Yine bir sık iğne yapacağım. Yine 85 zincir çekeceğim.
Tamam.
Buradaki köşeye bağlayıp bir zincirle yükselip 4 ya da 5 sıra, canınız ne isterse, ben 4 sıra ördüm. Her tarafına komple sık iğne örüp çantayı bitiriyoruz.
Tamam. Biraz daha ilerletelim, ben birleştireyim. Şimdi sen toplamda kaç burada zincir çekeceğim dedin?
80, 85.
Sizde.
80-85.
Evet.
Ben yardımcı olayım efendim.
Tamam.
Çanta sapı var mı?
Çanta sapı yok.
Sen çek, ben biraz daha şey yapayım.
Ben tarif edeyim size.
Peki.
Devam edeyim.
Bak şu Sefa İş Merkezi var ya, karşıda taşlarıyla ilgili bir alt katta Minaderi var.
Hatta şöyle yapayım. Sayıyı unuttum çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 83, 84.
Harika saplar bulacaksınız orada. Rica ederim. Bu Feza. Feza çok eski.
Tamam.
Hı hı.
Feza 50 senelik iplikçi.
84 zincir çektin. Şimdi o ortayı atlayıp
Bir ara battılar mattılar ama şu an o kadar güzel bir
İşaretlediğim
tamam.
geri dönüş yaptılar ki inanılmaz.
yere sık iğne ile bağladım.
Tamam.
Denemenizi tavsiye ederim.
Şimdi orayı sık iğne devam ediyorsun gene bir
İnanılmaz kaliteli ürünler yapıyor.
Evet.
sonraki köşeye kadar.
Evet. Şöyle göstereyim. Şuraya kadar işaretim yerine kadar sık iğne yapıyorum.
Tamam.
Şöyle çok güzel pembe tonları var.
Tamam, bu diğer köşeye geldik.
Evet.
Aynı rengini yapmış şöyle.
Bunu da son sıramızı yaptık.
Bunlar hepsi koton. Şöyle bir rahat rahat bakın isterseniz.
Şimdi 1 80
Tekrardan 84 zincir.
Şurada da renkler var.
85.
Burada da renkler var.
85 zincir tekrardan
Evet.
Ama marka değişince aynı renk tutmaz tabii.
çekiyoruz.
Böyle kalırsa çok iyi. Böyle kalırsa
83 84.
794 lira.
Zincirimizi çektik ve diğer köşemize bağlıyoruz. Kaçırıyorduk. Hemen bakın şöyle. Hemen zincirin dibine bağlıyorum. Birbirinden geçiriyorum.
Başka birinde bir şey de yok yani.
Sıfırlıyorum.
Bu sadece şeyin Yarnart'ın rengi.
Sonra bir zincirle yükseliyorum çünkü sıra başı lazım.
Bir de aynı renk şurada İngiliz'de de var.
Ve artık bu şekilde
Şurada. Çok.
Şuradaki arayı yapıyor şu anda. Ben size göstereyim.
evet araya yapıyorum.
Şuradaki arayı yapıyor şu anda.
Evet, sonra zincirimin üstüne sık iğneye devam edeceğim.
Hesap kesim dönsen anlarım.
4 sıra ördükten sonra da çantamın sapı tamamlanmış olacak.
Şöyle.